Çocuk hakları ve çocuk kıymeti. Merhaba. Dünyanın neresinde olursanız olun, hangi dilde konuşursanız konuşun, hepimizin ortak ve en değerli varlığı çocuklarımız. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Peki, omuzlarında kocaman bir gelecek taşıyan çocukların doğuştan sahip olduğu evrensel hakların neler olduğunu biliyor muyuz? Çocuk hakları, her çocuğun sağlıklı, güvenli, sevgi dolu ve adil bir yaşam sürmesi için sahip olduğu haklardır. Bu haklar doğduğumuz andan itibaren hepimizin hakkıdır. Yaşımız, rengimiz, dilimiz, dinimiz ne olursa olsun hepimiz eşit haklara sahibiz. Çocuk kıymeti bir çocuğun sadece haklara sahip olması değil, aynı zamanda değer görmesi demektir. Her çocuk dinlenmeli, düşüncesi önemsenmeli, farklılıklarıyla kabul edilmeli ve kendini güvende hissetmelidir. Dünya Çocuk Hakları Bildirisi, çocukların haklarını korumak için hazırlanan çok önemli bir metindir. Ülkemizin de kabul ettiği bu bildiriye göre her çocuğun sahip olduğu bazı haklar şunlardır. Yaşama ve gelişme hakkı. Her çocuğun hayatta kalma ve büyüyüp gelişme hakkı vardır. Bu, hem bedensel hem de zihinsel olarak en iyi şekilde büyümek ve potansiyelini kullanmak demektir. Eğitim hakkı. Her çocuğun ücretsiz ve zorunlu temel eğitim alma hakkı vardır. Okul, sadece bilgi öğrenme yeri değil, aynı zamanda çocukların potansiyellerini keşfetme alanıdır. Sağlık hakkı. Her çocuk, ulaşılabilecek en yüksek standartta sağlık hizmetinden yararlanma hakkına sahiptir. Korunma hakkı. Çocuklar her türlü istismar, ihmal ve şiddetten korunmalıdır. İsim ve vatandaşlık hakkı. Her çocuğun doğar doğmaz bir isme, vatandaşlığa ve bir aileye sahip olma hakkı vardır. Gıda hakkı. Her çocuğun sağlıklı bir şekilde büyümesi için karnını doyuracak kadar yeterli, besleyici yiyeceğe ulaşma hakkı vardır. Katılım hakkı. Her çocuğun kendini ifade etme, fikir sahibi olma, bilgiye erişme ve hayatını etkileyen kararlara katılma hakkıdır. Oyun ve dinlenme hakkı. Ders çalışmak kadar oynamak ve dinlenmek de çocukların temel haklarındandır. Su hakkı. Her çocuğun güvenli içme suyuna ve uygun hijyen koşullarına sahip olma hakkı vardır. Su hakkı, hayatta kalmak ve sağlıklı büyümek için olmazsa olmazdır. Özetle bildiri diyor ki, bu haklar size hediyemiz değil, sizin doğuştan sahip olduğunuz haklardır. Bu haklar her çocuğun kendini güvende ve değerli hissetmesi için var. Her çocuk özeldir. Onlara değer verilmeli, hakları öğretilmeli ve saygı gösterilmelidir. İzlediğiniz için teşekkürler.